14. Gıybet, çekiştirmek. Büyük günahlardan birisi de gıybettir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Gıybet nedir bilir misiniz?" diye sordu. Ashab, Allah ve peygamberi daha iyi bilir dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kardeşini gıyabında, arkasında onun hoşlanmadığı bir şey ile anmandır buyurdu. Ashab, kardeşimde dediğim varsa ne buyurursunuz dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer dediğin ayıp kardeşinde varsa o zaman gıybet olur. Yoksa ona bühtan ve iftira etmiş olursun buyurdu. İnsanın en çok dikkat etmesi gerekli organlarından birisi hiç şüphe yok ki dilidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir insan manasını düşünmeden bir söz söyleyiverir ki, o yüzden cehennemin doğu ile batı arasındaki mesafeden daha uzak bir yerine düşer buyurmuş ve dilimize sahip olmamızı öğütlemiştir. Dilin pek çok manevi hastalıkları vardır. Bunlardan birisi de gıybettir. Gıybet, yukarıdaki hadisi şerifte de ifade buyurulduğu üzere bir insanın arkasından onun kusurunu söylemek, onu çekiştirmektir. Bu kusur, onun fiziğiyle, soyu ile, ahlakıyla, kılık ve kıyafetiyle, dini ile ilgili olabilir. Boyu kısadır, babası kötü bir insandır, riyakardır, yalancıdır, kumarbazdır, güvenilmez kişidir gibi. Bu ve benzeri kusur ve ayıpları din kardeşinin gıyabında söylemek gıybettir ve günahtır. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Biriniz diğerini gıybet etmesin. Sizden biri ölü kardeşinin etini yemek ister mi? Elbette bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkunuz. Allah tövbeleri kabul eder, çok esirger. Hucurat Suresi 12. Ayet. İmam Gazali, gıybetin belli başlı sebeplerinden birinin kin olduğunu söylüyor. Bir kimse başkasına duyduğu kin sebebiyle onu çekiştirmekten ve aleyhinde konuşmaktan zevk alır, diyor. Halbuki mümin kin gütmez. Ona yakışan bağışlamaktır, hoş görmektir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki, ben bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Ey Allah'ın Resulü! Safiye'nin, ki bu da Peygamberimizin eşi idi, şöyle böyle oluşu, ravilerden bazılarına göre kısa boylu oluşunu kastederek, sana yeter demiştim de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe, öyle bir söz söyledin ki eğer o söz denizin suyu ile karışsa herhalde onu bozardı. Hazreti Ayşe diyor ki, ben yine bir gün Peygamberimize bir kimsenin fiziki durumu ile davranışlarını taklit ve hikaye etmiştim. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, karşılığında bana dünyayı verseler bile bir insanı hoşlanmayacağı bir şey ile taklit ve tavsif etmeyi kesinlikle sevmem buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman kardeşini gıyabında çekiştirenlerin korkunç bir şekilde azap edileceklerini bildirmiş ve şöyle buyurmuştur. Ben miraç ettirildiğim gece bir kavmin yanından geçtim. Bunlar bakırdan tırnaklarıyla yüzlerini ve göğüslerini tırmalıyorlardı. Ben, ey Cebrail, bunlar kimlerdir diye sordum. Bunlar, insanların etlerini yiyen, gıybet edenler, onların şeref ve iffetlerine dokunanlardır dedi. Ebu Davud, Edep 40. Gıybet etmek günah olduğu gibi yapılan gıybeti dinlemek de günahtır. Müslüman, kardeşi bir yerde çekiştirilirken, onun iffet ve namusuna dokunulurken bunu duyan kimseye düşen görev buna mani olmaktır. Çünkü bir Müslümanın kanı ve malı gibi ırz ve namusu da haramdır. Yani her türlü tecavüzden korunmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir kimse kardeşinin ırz ve şerefini çekiştirene karşı onu savunursa, Allahu Teala kıyamet günü o kimseyi cehennemden uzaklaştırır. Tirmizi 1-20. Gıybet eden kimse günahkardır. Bu günahından kurtulmak için yalnız tövbe etmek, Allah'tan af ve bağış dilemek yeterli değildir. Hem tövbe etmeli hem de gıybet ettiği kardeşine giderek ondan hakkını helal etmesini dilemelidir. Ancak o zaman bu günahtan kurtulmuş olur.